Bana dediler ki Gata'da. <laughs> Bana dediler ki Gata'da, oğlum sen ameliyat olacaksın dediler. Bir ameliyat tarihi verdiler. Tam da bugün bak altı sene evvel bugün on beş Mart mı bugün? Dediler ki on beş Mart. Şimdi insan algılayamıyor on beş Mart. Allah Allah, özel bir gün mü? Ha ne on beş Mart? Sabotaj bayramı değil. on beş Mart'tan bir gün öncesi tıp bayramı. Yani sabah beni ameliyat edecek ekip bir gece önce hani binlerce dansöz var. İç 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 iç. Aa, hocam siz gerçekten büyük profesörsünüz. Aa, iç iç. Sabah benim sırtımda haydari var. Kafalar zaten kıyak, daha ayılılmamış. Sodamı versene benim falan. Tabii. Milimetrik hatta mikronluk ameliyatlar bunlar. Yani adamın ameliyat sırasında benle ilgili bir hatırası canlansa ben sıçtım, düşünsene. Hani sağ ol. <laughs> Ben de şuna çok tavımdır. <laughs> Hep vardır ya. Sizin operatörlüğünüz var mı efendim? Operasyon yapıyorsunuz. Hemşire hani böyle ter falan. O sahneye bayılıyorum ben. Hemşire ve ter alıyor ya. Yani doktorun bir tek alnı mı terliyor yani? Yani, hani ne kadar sembolik değil mi yani? Damarı tutar, damarı tutarsanız şey yap. Evet. Akıyor, akıyor aşağıdan. Herif ölecek hadi. Bin bir, bin iki, al teri al. Bu ne? Hemşire var mı burada hiç? Ha? Siz mi? Nerede hemşiresiniz ablacığım? Antalya'da. Genel yani Antalya'nın girişinden itibaren Antalya, rakım bilmem ne, nüfus şu. <laughs> Nerede Antalya'da ya? Geziyorum yani bazen Konyaaltı'ndayım, bazen... Ya insanlar deli. Ondan sonra bize deli diyorlar ya. Bu deli ya falan. Cevaba bak, nerede hemşirelik yapıyorsun? Antalya'da. Merkezde bayağı böyle heykelin orada. Bazen kale içindeyim, bazen şeyim. Ama beni kostümlü görürsünüz orada hep. Nerede, hangi hastanede ya? Ha? Sesli söyleyeyim, ben sizi duyamıyorum ki. Tıp fakültesinde. Allah Allah. Bak yine beni şaşırttınız ya.
Hemşirelik de ne güzel meslek. Askerde dediler ki bize hemşireler gelecek kan almaya dediler. Halay çekti bölük. Zannediyoruz Carmen Electra'lar gelecek. Ama bir hemşireler geldi. Yemin ediyorum bak bu gene normal insana benziyor. Favorileri var kızın. Kaptan Onid'in. Eski Doğu Alman gülle takımını düşün. Böyle kadınlar geldi böyle. Böyle. Böyle kadın geldi bak. Çekilin kadınız biz. Çekil kadınım, asabımı bozma benim. Çok acayip hemşirelerdi. Ama tabii hiç karşı cins görmüyorsun ya. Öyle çocuklar vardı ki yokluktan onlarla bile flört ettiler. Yani bıyıklara badem yağı var isterseniz falan yani. Yokluk o derece.